Ben ismim Ömer. Ee, burası da Kadim Sahhaf. Ee, online mezatlara pandemiden sonra başlamıştık. Yani e, ne yapabiliriz burada kitap satışı açısından diye düşünürken da haftada iki e, gün mezat yapıyoruz genellikle, bir terslik olmadıkça. YouTube üzerinden e, canlı yayın şeklinde yapıyoruz.
elli beşe soğanıma sattım.
Deprem haberi sonrasında gördüklerimiz falan e, biraz etkiledi yani beni şahsen. Muhtemelen herkesi de etkiledi. E, ne yapabiliriz sorusu e, kafada, işte bölgeye gidebilir miyiz? E, bir faydamız dokunur mu? E, ama herhangi bir eğitimim de yok açıkçası böyle arama kurtarmada ya da vesaire alanlarda. Bir de yollar kapalı bilgisi çokça geliyordu. E, o zaman hani burada kaldık. Peki yani yaptığımız işi buna nasıl e, çevirebiliriz diye düşünürken açıkçası hani e, yardım mezatı yapsak nasıl olur dedik. E, arkadaşlarla da görüştük, istişare ettik. E, olumlu da dönüş oldu. E, böyle planladık. E, işte geçtiğimiz gün bir tanesini yaptık. Önümüzdeki günlerde de e, bir tane daha yapacağız. Belki birkaç tane daha yapacağız. Ben başlangıçta kendi kitaplarımı çıkarmaya niyet ettim. Ee, sonrasında arkadaşlarımdan, müşterilerimden, hiç tanımadığım insanlardan görüp e, kitap e, getirmek isteyenler de oldu. Onları da dahil ettik. O mezatta yüz kırk kadar kitap çıkarttık. Yani açıkçası benim mezatlarım normalde e, altmış kitap, işte iki bin beş yüz üç bin lira bandında e, hasılat yapar. Ee, burada iki katı kitap çıkarttık ama e, on beş katı bir hasılat oldu. Toplamda kırk beş bin lira toplandı.
Ee, kırk beş bin lira, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani biz sadece e, vesile olduk, olmak nasip oldu diyelim.